Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Beştepe'de açıkladığı bu yeni kabinenin ardından efendim Türkiye yüzyılında işte ekonomi kurmayları da belli oldu. Oldukça merak ediliyordu. İşte yeni dönemde Türkiye ekonomisine yön verecek o isimler.
Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek.
Yeni dönemde Türkiye ekonomisini yönetecek isimler de belli oldu. Nurettin Nebati'den görevi bugün devralan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek o isimlerin başında yer aldı. Batman'da bin dokuz yüz altmış yedi yılında doğan Şimşek, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İktisat Bölümünden dönem ikincisi olarak mezun oldu. Türkiye, Amerika ve İngiltere'de önde gelen finans kuruluşlarında çalışan Şimşek, yirmi iki Temmuz iki bin yedi seçimlerinde AK Parti'den Gaziantep Milletvekili seçildi. Son olarak ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcılığı yapıyordu.
Hükümetimizin temel hedefi toplumsal refahı arttırmaktır. Önümüzdeki dönemde bu hedefe ulaşmada şeffaflık, tutarlılık, öngörülebilirlik ve uluslararası normlara uygunluk temel ilkelerimiz olacaktır.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na Bakan Yardımcısı Mehmet Fatih Kacır getirildi. Evli ve iki çocuk babası olan Kacır, bir süre kurucuları arasında yer aldığı Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini sürdürdü. Teknofest'in öncüleri arasında yer alan Kacır, iki bin on sekizde TÜBİTAK Bilim Kurulu üyesi oldu. otuz bir Temmuz iki bin on sekizde Cumhurbaşkanı kararıyla Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcılığına atandı.
Tam bağımsız Türkiye anlayışıyla, Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla gerçekleştirebilmek için canla başla çalışacağız.
Cumhurbaşkanlığı kabinesinde Ticaret Bakanlığı görevini Ömer Bolat üstlendi. bin dokuz yüz doksan üç yılında Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Genel Sekreterliği görevine başlayan Bolat, MÜSİAD'da dört yıl Genel Başkan Yardımcısı ve dört yılda Genel Başkan olarak görev yaptı. Bakan Bolat, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Yönetim Kurulu ve İcra Kurulu üyesi olarak görev alırken Albayrak Holding'de üst yönetici olarak iş hayatını sürdürdü.
Ticaret artarsa refah artar. Temel hedefimiz üretimi ve ticareti arttırmak.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı ise Karayolları Genel Müdürü Abdülkadir Uraloğlu oldu. yirmi üç Temmuz iki bin on sekizden beri bu görevi yürüten yeni bakan, evli ve üç çocuk babası.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu.
Yeni Enerji Bakanı ise Alparslan Bayraktar oldu. Lisans öğrenimini İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde tamamladı. altı yıl E P D K'da görev aldı. Kamu görevlerinden önce ise yurt içinde ve yurt dışında özel sektörde çalıştı. Bayraktar halen Dünya Enerji Konseyi Türkiye Başkanlığı'nı yürütüyor.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Alparslan Bayraktar.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olan Işıkhan, Mardin'in Artuklu ilçesinde bin dokuz yüz altmış altıda dünyaya geldi. Lisans, yüksek lisans, doktora, doçentlik ve profesörlük eğitimlerini Hacettepe Üniversitesi'nde sosyal hizmet alanında tamamladı. Daha sonra Hacettepe Üniversitesi'nde profesör olarak görev yaptı.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Işıkhan.
Akademik yaşantısında çalışma hayatı, iş sağlığı ve güvenliği, işçi hakları, çocuk işçiliğiyle mücadele, sosyal politika, sosyal sorunlar, sosyal hizmet, sosyal güvenlik, sosyal yardımlar gibi konularda uzmanlaşan yeni bakan evli ve üç çocuk babası.